Tadında, kıvamında. Beceremedik diyor ya, adam kazandı. Şu an aklıma gelenler bunlar olmadı.
Yaptık olmadı. Bir daha yaparız daha iyi olmaz abi.
Ha.
Yani.
Ya benim benim eksiklerim vardı. Oyuncuların eksikleri vardı. Takım yönetme şeklimiz belki yanlıştı. Belki de yani hiç uygun değilim ben. Gözlemim belki çok kötü. Ya da belki oyuncular hayatlarındaki en kötü iki günü geçirdiler yani. Bilemiyorsun ki. Benden çıkar bunlar gider şey olur mesela yani adam. M V P olur mesela. Bilemezsin yani. Olmadı abi.
P U B G bu.
Ee,
Kaybetmek de var, kaybetmek de var.
yani <laughs> yönetim istifa ya diyorlar hala ya. Abi çağır.
Evet, yani Sergen Yalçın görevi.
Takımı çağırsak gelirler mi bilmiyorum ki.
E, Fatih Terim boştayken bir düşünsen mi?
Fatih Terim boşta mı?
Boşta şu an.
Aga be, Fatih Terim teknik direktörlük yapmaz artık.
Ronaldo da boşta.
Artık yapmaz teknik direktörlük. Yapacağını söyleyeyim sana. Yapacağı bu saatten sonra başkanlık.
Teknik direktörlük. Formayı çıkartın. Gidin.
Evet, çocuklar D C'deymiş. Bir gelsinler bakayım. Bir konuşalım bakalım. Üzücü. Takımı istiyoruz. Geliyorlar oğlum işte.
Abi şey gibi düşün.
Heh.
Maç sonu takımı ortaya çağırıp üçlü çektirmek, hani alkışlatıyoruz falan bir şey
Ha, ama
Benfica
oluyor ya.
ta-
Benfica Beşiktaş maçı.
Aynen.
Heh.
İlk yarısı.
tamam da onun
İlk yarısı.
O maçın ilk yarısı gibi.
için onun için başarılı olmak lazım ya. Biz üçlük yedik.
Yo. Beşiktaş Benfica maçı ilk sıfır, üç sıfır gerideydik. İlk yarı.
Bir şey soracağım.
Evet.
Bu Mahmut ses mikrofon kapalı niye saatlerce D C'de mesela?
O şu an babasından dayak yiyor bence.
Evet.
Şey diyor baba beş dakikada.
Üzücü.
<laughs> beş dakika.
<laughs> Hala da.
Baba son maç baba. Baba vurma.
Aga be. <laughs> Evet, takım burada abi. Shion, Payoff, Leroy, Fluz eksik. Hacı Kratos burada.
Ellerinize sağlık beyler.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Aleykümselam. Geçmiş olsun.
Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Abi bir saniye.
Hoş bulduk abi.
Ben çıkıyorum. İyi akşamlar abi.
Görüşürüz Mahmut'cum. <laughs> Defol
Görüşürüz.
Mahmut gitme, Mahmut gitme.
git lan Mahmut. Git artık be.
Allah Allah.
Git.
Allah belanı versin.
Ya burada değildin ki zaten.
Nasıl burada değil?
Lan.
Mahmut git artık ya.
Geç.
Ama git artık.
Ne oldu gençler? Ne olmadı?
Ee, <laughs> öncelikle bizi izleyip destekleyen ve desteklemen herkese teşekkür ederiz takım olarak. Ya bazen olmuyor abi. Ya, olmuyor işte, anladın mı? Bilmiyoruz biz de. Çok istedik. Ya istedik yani bunu
Yani güzel başladık turnuvaya. Bugün de aslında güzel başladık.
E, ikisi
Her şey bir anda ters gitti yine ya.
ya işte düşün ki Fenerbahçe Galatasaray maçı var. Yani ikisi aynı anda kazanamaz. Birisinden birisini kaybetmesi lazım. Ama sonuç olarak baktığın zaman ikisi de çok iyi bir takım.
Evet. Ya
E, şimdi burada yirmi dört kişilik bir takım içerisinde herkes kazanamaz ki. İlla ki kaybedenler olacak. E, bizim tecrübemiz oldu. E, biz çünkü hani dediğim gibi çok eski bir takım değiliz. E, yeniyiz.
evet.
Şurada belki iki aydır falan birlikteyiz. E, eksiklerimiz var mı? Var. Şansımız var mı? Yok. Ya ben şu üç gün içerisinde hiç yani şurada şanslıyız diyemem.
Evet.
Ya bilmiyorum, belki olmuştur şansımız, biz değerlendirememişizdir. Ama ben inanmıyorum yani şansı.
Ya tabii ki analiz etsek, şuraya geçsek böyle olurdu diyebileceğimiz yerler var ama yani bunu oyun içerisinde düşünmek, hani geleceği görmek mümkün değil abi yani.
Hatalar oluyor. Şöyle bir hatalar oluyor.
Evet.
Şimdi insan e, gerçekten orayı yaşama, yani yaşamayan bilemez abi. O içeride bulunmayan insan bilemez. Hani izlendiği zaman dışarıdan çok basit gelebiliyor belki ama içerideki atmosfer, o gerilim aşırı farklı bir şey.
Evet.
Ha, öldükten sonra düşünüyorsun ha bunu yaptım bu hataydı ama onu o an düşünemiyorsun. Yani çok
Ya illa ki eminim şu anda hepimizden daha çok siz istemişsinizdir kazanmayı. Orası çok net yani.
ya tabii ki ya biz sabah sabah on ikide oyuna girdik. Düşün. Akşam yediye kadar oyundan çıkmadık.
Evet.
Hani sırf şey olsun diye. Dün gece bütün maçları izledik. Sonrasında bir önceki ilk gün oynadığımız maçları izledik. Analizimizi yaptık güzel bir şekilde ama ya farkındaysanız e, alanı kimin üstüne atarsa o takım win çekiyor. Ben hiç alanın içinde kalıp da win çekemeyen, win satan bir takım görmedim. Ya da işte dışarıdan içeriye hurra girip win alan takım da görmedim. E, Öyle olsaydı bir takım alırdı yani bütün winleri ya da belirli takımlar alırdı. E, biz hariç bütün takımlar neredeyse win aldı.
Evet.
Bize de baktığın zaman e, dördüncü circle'da alanın en iyi yerindeyiz. Ama beş, altı, yedide bir bakıyorsun ki haritanın bir ucunda kalmışız. Biraz bize çekse her şey çok daha iyi olacak ama ya, alan içerisinde konumlanmış bir insanın üzerine gidemiyorsun. Hele ki böyle bir yerde ve alanları da gördünüz yani.
Ya dediğin gibi abi yapacak bir şey yok ya. Sonuçta denediniz. Biz de burada hani sana da hep söyledim ya, bir hikaye yazmaya çalışıyoruz. Hani yoksa e, herkesi çok tecrübeli, çok ekipmanları sağlam, her şeyi hani çalışılmış, yapılmış bir takım alıp da e, nasıl başaramadık diyebileceğimiz bir şey yok. Zaten herkes e, bizi duyduğu zaman hani hiçbirini tanımıyoruz. Bunlar elenir dedi. Yani biz burada zoru başarmaya çalıştık. Ama finallere gitseydik gerçekten e, gerekli desteği, gerekli motivasyonu verip hani e, bitirecektik bu işi yani. E, ben orada çıkacağımızı düşünüyordum ama burada olmadı. Sağlık olsun ya. Ya bence siz elinizden geleni yaptınız yani.
Yani çok öyle büyük bariz hatanız yoktu. Varsa da izleyemedik. Sizi çok az gösteriyorlar. Delirttiler bizi. Ee, bilemiyorum abi. Keşke şöyle yapsaydık dediğiniz bin tane şey vardır zaten. Benim de mesela düşünüyorum ilk maç iptal edilmese belki çok farklı bir şey izleyecektik yani. Onu da bilemeyiz yani. Denediniz. Bu kadar oldu. Bir daha deneriz. Bir daha bu kadar olur belki ama bir daha deneriz yani.
<laughs>
Abi, <clears throat> çok özür dilerim. <clears throat> Ya düşmeden kalkamazsın. Ya belki bu bize çok büyük bir ders olacak. Belki eee, büyük tecrübe kazandıracak. Ya bugünden sonra ne olacak onu da bilmiyoruz gerçi ama ben büyük bir tecrübe olacağını, olduğunu düşünüyorum yani. Daha fazla yapmamız gerekiyor. Daha daha fazla üstüne koymamız gerekiyormuş. Bunu anladım.
Hayır.
Aa, dediğim gibi abi her şey yani dediğim her şey insanlar için sizin dışınızda kaybeden yedi takım daha var. En azından Titan gibi falan değildiniz <laughs> yani. Titan gibi adamlar hiç sıralama puanı alamadan gittiler mesela.
Ya bilmiyorum, üzerimize oynayan takımlar da oldu şimdi. Bizim Miramar maçında kaderimizi değiştiren bir takım oldu. Çünkü biz orada main fight attık. Başarılı bir şekilde çıktık oradan. Önümüzü tuttular mesela. Alan öldük. Alan dışı adam önümüzü tutuyor ki bizim oyun oynayacağımız yer çok da güzeldi. Full uzun girmiş oldu yere. Biz üç kişi girmiş olsaydık oradan çok tatlı bir şekilde win çekerdik. Yani adam alan dışı gelmiş önümüzü tutuyor ya. Alana gitmiyor. Alanı öldük yani.
Evet.
Adam, o maç
Evet, orası bayağı unlucky'ydi.
Anlaki değil ya.
orada çok tatlı bir oyun çizerdik ya.
Getso sokmadı işte. Yani bayağı fırsatı kullandı. Zaten alan dışı kalmışlardı. Bir de alan dışı tutmak bilemiyorum ya. Üzücü. Ne diyeyim abi yani adamlara adamlara şimdi diyemezsin ki niye orayı tutuyorsun.
O maçı biz dinlemiştik ya.
Oyunda her şey mübah. İster seni oynatmaz, ister onu oynatmaz. Sen de oynatma der, sen de yap der. Geçer ya burada diyecek çok bir şey yok aslına bakarsanız yani.
Ya tabii ya suçlama yok zaten ortada ya.
Her takım evet ya elinize sağlık abi. Güzel oynadınız. Ya bana sorarsan öyle bariz bir hatanı tekrar söylüyorum yoktu. Ya sadece bir win almak böyle sonlarda o takımı görmek, mücadele görmek isterdik. Hiç fırsatımız olmadı. Bir de hep zor denedik. Yani işte son Erangel maçında mantar tutmaya çalışmak zor denemekti yani. Kafa attı takım büyük ihtimalle siz orada izleyemedik ama dört kişiyi öldürdünüz. E sonra devamı gelmedi.
Evet.
Yani mesela hepiniz çok motiveydiniz bugün.
Ama işte oyun başladığı andan itibaren bir, bir ölüş belki bütün motivasyonunuzu bozdu. Yani dediğim gibi ben mesela Shio'nun çok kill aldığını, çok iyi oynadığını gördüm. Ama bugün mesela hep ilk ölendi, şanssızdı. Mesela sen Kit'le orada üçüncülük getirdin. Ee, ama mesela kendini gösterme fırsatı bulamadı diğer oyuncularımız da. Ya keşke bulabilseydik doğru noktaya e, oynayıp ya bir win alırken resimlerinizi <laughs> görseydik hep birlikte güzel olurdu yani.
Evet. Hı hı.
Evet. İşte olmadı ya. Sıkmayın canınızı abi. Dediğim gibi her şey insanlar için. Olur yani. Belki finallere gitsek finallerde de olmayacaktı. <laughs> Yani zaman zaman kaybı olmadı belki bizim için. Bilemiyorum yani. Hay hakkım en azından on yedinci falan bitirmedik. O çok koyardı. Şu an gemi başı on yedinci oldu büyük ihtimalle. Canları sıkılmıştır yani.
Ya evet.
Evet, süreci bile güzeldi ya. Elinize sağlık gençler, üzgünsünüz, çok tutmayayım zaten sizde. Canınız sağ olsun ya, siktir edin.
Ellerinize sağlık.
Elinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler abi.
Beceremedik diyelim, geçelim. Yani olmadı.
Teşekkürler abi. Destekleyen, desteklemeyen herkese de teşekkür ederiz.
Rica ederiz yani.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Allah'a emanet olun siz.
Görüşürüz abi.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Dört buçuk saattir buradaydık. Denedik. Konuştuk. Olmadı.